Evet, ben bu şekilde çiçekli kısmı da yaptıktan sonra 1-2 sırada düz olarak devam ettim. Bu şekilde bir tane de renk kattım araya. Dilim sonuna kadar yıldız tekniğiyle örüyoruz. Dilim sonunda ikili arttırıyoruz. Bu şekilde modelinizi istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örebilirsiniz. Aynı gösterdiğim yöntemle dilim sonuna kadar yıldız tekniğiyle örüyoruz. Üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar modeli örebilirsiniz. Kenar oyasını ben yapmaya başladım. Dediğim gibi renkli bir tane bir sıra kullandım renk olarak. Sonrasında ise kenar oyasına başladım. Hemen birlikte de yapacağız. Bu şekilde herhangi bir dilimin başından başlayın. Fıstık yapıp kapatmadan yan tarafa da yapacağız. İkisini bir kapatacağız. Kenar oyasını da bu şekilde yaptım. Hemen birlikte de yapalım. Bu şekilde fıstık yapıyoruz. Herhangi bir dilimden başlayın. Kapatmadan yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. 3 zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Sonra bir zincir yapıyorum araya. 2 de yapabilirsiniz. Buraya bir, yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Sonra bir zincir. Buraya bir tane yapıyorum. Kapattım. 3 zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Araya bir zincir yapıyorum. Buraya bir, kapatmadan yan tarafa. İkisini kapatıyorum. Evet, aynı işlemleri yapıyorum. Sonra tomurcuk yapıyoruz buraya. 3 zincir sabitliyorum. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geliyorum.
İkisini kapatıyorum. Evet, kenar oyamız da bu şekilde oluyor. Sıramızın sonuna bu şekilde gelelim. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Boyut olarak da benim için ideal oldu. Dediğim gibi istediğiniz büyüklüğe göre modeli örmeniz mümkün. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Modelim böyle de gerçekten çok güzel oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.